Ben sana hemen pas vereyim Hyza.
Oğlum yok artık ya. <laughs> Atarsın bence. Çok güzel bir hareketle. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Normalde ben PSG Mike kostümünü başka arkadaşlarla alacaktım. Ancak canlı yayın esnasında arkadaşlardan çok fazla Hyza ile birlikte abi PSG'yi alır mısın gibisinden sohbet döndü. Ben de bunun üzerine kestik. Arkadaşlar videoyu editlerken fark ettim söylemediğimi. Eğer ki bu videoya 130 like gelirse Hyza ile birlikte Piper, Colt, Brock, işte Bibi ile birlikte güzel bir VS yapmayı düşünüyoruz. Like atmayı o yüzden unutmayın. Hemen şimdi tekrardan videomuza geçiyoruz. Hyza'ya söyledim ve tamam alırız, sıkıntı yok. Yani hesabında yapmamış yani. Pranker isminde bir tane de arkadaşını yanımıza çağırdı. Şöyle gösterebilirim hatta. Sadece Shelly'si var abi. Büyük iddia. Sadece Shelly ile birlikte alabilecek miyiz? Gerçekten emin değilim. Ama taşırız dediler, yaparız dediler. Hadi bakayım dedim ben de o zaman. Videoya girişimizi yaptık. PSG'yi tamamlayacağız inşallah bugün. Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın. Hyza'nın da kanalı açıklama kısmında var. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şöyle girişimizi yaptık arkadaşlar. Bakalım sonumuz hayır olsun diyorum. Karşımıza zaten bunlar ilk maç olduğu için kolay olacağını düşünüyorum. Saat de bayağı gecikti. İyi oyuncular bu saate kadar yapmıştır diye de tahmin etmiyor değilim. Zaten iki kişi, Allah Allah. İki tane canavarın yanında <laughs> golü ben atsam çok tatlı olurdu. <laughs> Pranker. Evet 3 saniyede bir tane gol geldi. Saygılar. Bak bak Frank çıldır. Oğlum bunlar bot değil ya. Şaka yaptım. Bot değildi arkadaşlar. Videoda öyle dediğime bakmayın siz. <laughs> Hemen öldüm ya, geri vites. Aa satıyor lan bu Frank. Cacık. Ve güzel bir tane daha. Hyza'nın bu arada yan hesabı bu. Onu da söylemiş olayım. Güzel bir winimizi aldık. Devam edelim yani. Şöyle devam ediyoruz ikinci maçımızla birlikte.
Kanal Links Pranker.
Hop. Bu arada Discord'da şu anda iki arkadaş da beraber sesli bir şekilde oynuyoruz. Pranker'ın Türkçesi bayağı zayıfmış.
Aynen.
Allah atacak atacak atacak. Dur, sakin olun.
Atamaz.
Ay çok iyi çok iyi.
Tane aksesuar kullandı Ems.
Tamam. Ben de bir tane kullandım. Şunu kes. Onu kestim ama ben de öldüm. Aa düşecek düşecek düşecek. Adamsın hadi atarsın. Vay be. <laughs> Tek kişilik orada. Arkadaşlar güzel bir his. Yanınızda sizi taşıyan adamlar olması. Bu zamana kadar genelde taşıyan kişi bendim. Hani çift hesaplaşma vesaire oynadığımızda takipçilerimizle. Ama şu an tam tersi oluyor. Benim için çok tatlı bir his bu.
Bas ver bas bas.
<laughs> Tamam. Güzel. Ve gol geliyor mu?
Ve güzel bir tane daha golümüz geliyor. Abi maçlar bir dakika sürüyor en fazla şu anda. <laughs> Video çok kısa olacak.
Aynen.
<laughs> Devam.
Bu arada trollüyorum. Gördün mü bilmiyorum.
Evet.
Çok mutlar ya.
Ya zaten ben burada yaptım yan hesabımda ama son düzlük çok zordu. Son düzlükte bayağı bir zorlandım. Onun dışında basic gidiyordu.
Frank'a dikkat edelim. Poco Frank yapacaklar.
Oh, kolay. Hyza biz son olarak şeyde maçta troll yapıyorsun.
Aynen. Son maçta biz trolledik biliyor musun?
Allah Allah. Vallahi bende troll murol yok hiç. Dümdüz oynuyorum çünkü troll yapar.
Of.
Bizimki düştü. Aha. Tamam ben varım. Oğlum ben kaleci Muslera'yım lan.
Helal.
Öyle gol atmak kolay mı sandın aslan parçası? Gidip şuradan ultiyle atmam yok mu? Hadi yapamam.
Ama seni bırakmaz seni.
Aynen.
Pas ver. Hyza.
Bir deneyeyim dedim. Bir deneyeyim dedim. <laughs> Fırsatım varken.
Güzel güzel.
Geliyor. Ettik. Çok. Aa, aa.
Aha.
Pranker. Senin vurduğun topu seveyim ben.
Tamam, güzel bir gol. <laughs> Zorladık. Tamam. Gayet iyi. Şimdi sıradaki 1000 tane yıldız puanı. Gayet iyi. Haritamıza bir bakalım. Sıradaki maçta devam yani. Arkadaşlar bu arada siz de yorumlara yazabilirsiniz. PSG Mike'ı almayı başardınız mı? Herkesin böyle takım arkadaşı olmuyor biliyorum ama randomlarla bile çok alan kişi duydum açıkçası ben. Siz de umarım almışsınızdır benim canım takipçilerim diyorum ve şunu da aldım.
Pas ver. Pas.
Atarsın bence. Çok güzel bir hareketle. <laughs> Shelly'de hep bunu yapmak istemişimdir ha. Atıp ultiyle birlikte duvarı yıkarak. Adam katloldu ya. Helal be. Ben tankım bu arada, atabilirsiniz.
Lan Pranker bari ben.
Aa, atamazsınız, vazgeçtim. <laughs> O nasıl bir araya bırakmaktır ya. Adamlar var ya pazara gitmekten beter oldu. Neyse güzel. 150 jeton da buradan. Hadi bakalım diyorum karşımıza bambaşka. Herkes Edgar alıyor. Oğlum bu Edgar ne ya, bedava mı veriliyordu zamanında?
Aynen.
<laughs> Aynen. Değişik bir ironi oldu orada. Ben basayım da şunu bir rahatlasınlar. Adam bütün çalıları yok etti be.
Ay.
Aha taşıman lazım Süleyman.
Oo, taşımak dediysen akarsular durur, hemen taşırım. <laughs> Hop. Shelly bir sal beni ya. Ama Shelly diyorum. Mike.
Dur ben Mike'ı öldüreyim.
He ya, onu bir aradan çıkarsana. Gidin de gol atayım.
Pas pas.
Lan yedik gol ha.
Gel, girmez girmez girmez, çizgide durdu. Erken davrandı uyanık. Hop.
Mike sen ne sanıyorsun bizi ya?
Siz kim lan? Siz kim lan? Tokatlıya tokatlıya lan. Atarsın bence. Hadi. Aga be.
Lan!
Atarsın bunu, tamam.
Aa tamam.
<laughs> Çok iyi. Dedim girmeyecek o. Tamam.
Ulti geldi. Çat kafa.
Ulti boşa gitti ya.
Kestim.
Oh.
Çok kötü oynadım bu el ha.
Bak pas ver pas pas.
Pranker ben sana niye uydum ki? Al işte Bibi.
Çok iyi abi.
Geç atlan.
Paslayabilirsin. Ya işte bu pası Ronaldo Messi atamaz.
<laughs>
<laughs> Tamam, güzel bir win daha. Hayırlı olsun. Devam. Şöyle devam ediyoruz. Oo, karşının kompu biraz sıkıntı gibi sanki. Jesse Messi. Yok.
Ben Bibi'de
Ay be, kıpırdayamıyor yavrum benim ya. Oğlum şu Rose'un yeni aksesuarı dehşet bir şey be. Bak.
Topu bana ver. Bak.
Ya çok bencillik yaptı sanki ama <laughs> ben pas atmak istemiştim de gol oldu yanlışlıkla. <laughs> Şuna bak, golü kimin atacağını konuşuyoruz arkadaşlar ya, başka bir nokta bu artık.
Pranker topu ver.
Hı hı.
Pankur.
Adam illa kendi atacak. Ancak 3 saniye sürdü lan maç. <laughs> Tamam, çok iyi. Güzel. Devam edebiliriz.
Ulan ya.
Arkadaşlar maşallah video yani zeytinyağı gibi akıyor. Bu kadar kolay maçlar geçeceğini açacağız ben düşünmemiştim. 3 saniye sürüyor lan maç. <laughs> Dedim video 8 dakika olacak mı? Oldu oldu. Rahat oldu da. Son maç bir tık zorluyor abi. Son maçlara bir tık zorluyor. Ama siz bizi boru sandınız herhalde. Atarsın sen onu. Tokatı bas, yapıştır. Çok iyi.
Bak ulti kastım orada.
Aynen. Taktik ya. Her şey taktik abi. İzleyin işte arkadaşlar. Hani diyorsunuz nasıl oynayacağız, nasıl oynayacağız. Aha böyle oynayacaksınız işte. Sizin ayağınıza getirdik yani iki tane oyuncuyu. Adam Shelly'siyle giriyor tek başına ya. Ama bir tık sanki gol olacak. Aynen öyle.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aynen. Birazcık da zorlansın ya.
Siz sola geçin, siz sola geçin, siz sola geçin.
Tamam.
Dur. Ben sana hemen pas vereyim Hyza.
Oğlum yok artık ya. <laughs> Taktiğe bak dümdüz. <laughs> Çok iyi de. Bu hareketi beğenen videoyu da beğendi bence şu anda. Hadi bakalım.
Aynen.
Adam geliyormuş. Bakalım kim geliyor üstümüze. Ben direkt aksı basmak istiyorum. Yavaşlasınlar. Çıldırın lan.
Hyza pas ver.
Bul var burada, bul.
O çalıda bekliyor değil mi? Ben de diyorum bul nerede? 200-200 can alıyorum bu arada çalıdan. Gayet güzel bir harita. Karakter için. Ama şimdi bu golü de ben atmalıyım yani. Olmaz öyle. <laughs> <laughs> Güzel. Boş kaleye atmayı başaran koca yürekli Süleyman diyor ve devam ediyor. Bir daha bastım sonra evime mi götüreceğim? Götürmeyeceğim. Bulcum yavaşla. Allah Allah. Allah Allah. 3 saniye maç ve yine biter. 30 saniye sürmüş. Vay, yıldız oyuncu benim.
Troll yapalım. Troll.
<laughs> Arkadaşlar son maç troll yapalım diyorlar.
Troy.
Artık ben dedim top sizde gençler. <laughs> Takılın yani siz. Benden bir cacık olmaz o işlerde ama bakalım ne yapacaklar. Evet. Orada Bibi bir şeyler yapıyor. Dövüyor, tokatlıyor. Onu dur ben keserim. <laughs> Onu ben keseyim, durun.
Gel Barcelona gibi oynayalım gel.
Dur. Herkes
Şu an normalde atabilirdik mesela ama atmadık orada. Oo, araya güzel bıraktı. Güzel bıraktı hocam.
Sıra bende Pranker.
Dur ben birkaç tane temizleyeyim de siz rahat edin. Şöyle bir düş. Oğlum beni öldürecek lan. Tamam 200-200 can basayım. Bizim duvarı yıkıyor adam. <laughs> Oğlum. Arkadaşlar aramızda bir ajan sızmış.
Lan ben nasıl?
Rakibe maçı satmak isteyen. Şey 2 ve 4 atıyor şu anda.
Sen
Pranker da karşıya geçti. Dikkat et, arkada Shelly var. Shelly'e bir yavaş vereyim de. Ah be.
Oy.
Ve Hyza'dan müthiş bir gol geliyor. Türk bayrağı eşliğinde. <laughs> Gerçekten elinize sağlık arkadaşlar. Mükemmel oyunculuklardı. Ve mücadele bitti.
Ha bitti mi lan?
Bu kadar basit abi. PSG Cup 2021 başarıyla tamamlandı diyor. Çıkışımızı verelim şöyle. Şöyle bir yan yanayken
Aa doğru.
sıfır kupa.
Bak Pranker 0 kupa ama Mike'ı var.
çok iyi oldu bak. Hepimiz bir mic alıp fotoğraf çekmemiz yok mu?
Ben
Var tabi.
ana hesabımdan geliyorum. Ondan fotoğraf çek. Daha iyi.
Ben de ana geleyim.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten efsane bir şekilde Pranker ve Hyza ile birlikte aldık. Bu arada Pranker'ın da şöyle bir ana hesabıyla geldi. Kostüm şovu yaptı yani burada canlı yayındaydık zaten. Yani bir 5000 liralık falan kostüm var adamın hesabında. Mükemmel. İnşallah bir gün bize de nasip eder. Hyza'yı falan da gösterdim. Bu arada Pranker'ın da Instagram adresini açıklamaya bırakacağım. Hyza'nın zaten YouTube kanalı da açıklamada mevcut. Seviliyorsunuz dostlar. Kalın sağlıcakla ve bay bay.